Bugün Aydıncık'tayız. Öncelikle selamünaleyküm. Günlerden 25 Ocak Cumartesi. Yapımı süren Akdeniz Sahil Yolu'nun Aydıncık ve çevresindeki tünelleri inceliyoruz. Bir önceki paylaşmış olduğum Akdeniz Sahil Yolu'nun Sipahili tünelinin Aydıncık istikametindeki çıkışına ulaştım. Ve burada da inanılmaz bir çalışma mevcut. Şu an görüntülerini izlediğiniz Sipahili'nin batısından başlayan tünel, Aydıncık'ın doğusundan çıkan projenin en uzun tünellerinden toplam 6,5 kilometre uzunluğundaki bu tünel çıktığı noktada Gülnar Devlet Yolu'nun hemen üzerinden geçiyor. Ve bu noktada viyadük yapı çalışmalarını izliyoruz. Sipahili Aydıncık arasındaki tünelin delme işlemleri, betonlama işlemleri tamamlanmış. Her iki noktadaki viyadük çalışmaları sürüyor. Bu noktadaki görüntüler 6,5 kilometrelik tünelin çıkış noktası. Hemen cephemizdeki yolda Gülnar Devlet Yolu. Tüneli bağlayan viyadük inşaatının görüntülerini izliyorsunuz. İyi, sağlam bir çalışma mevcut. Bu görüntüler de Aydıncık'taki seralardan. Sipahili'deki viyadük neredeyse tamamen tamamlanmış gibi görünüyor. Hemen karşımızda gördüğümüz tünel girişi ise az önce bahsetmiş olduğum 6,5 kilometrelik tünellerin giriş noktası. Şimdilik cümlelerime son verirken bir sonraki videom Gözce tünelleri olacaktır. Bu arada pek dile getirmiyorum ama abone olursanız kanalıma beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.